Bugün size anlatacağım hikayenin başrol kahramanları dört kız arkadaş, üniversiteli kız arkadaş. Üçü bir araya gelip bir gün iftar yapalım diyorlar. Bir evde buluşuyorlar. Çok güzel bir iftar geçiriyorlar. Eğleniyorlar, gülüyorlar. Sonra diyorlar ki bir eksiğimiz var. Mediha yoktu bugün. Yarın gidelim, çat kapı kapısını çalalım, ona iftara gidelim diyorlar. Mediha çalışkan bir öğrenci, çalışkan bir üniversite öğrencisi. Hatta arkadaşları sürekli dersten kaçıp Gülhane Parkı'na gitmek istediğinde o bir şekilde onları ikna edip derse getirmeye çalışıyor. Ertesi gün üç kız arkadaş Mediha'nın evine gidiyorlar. Tabii kapıyı çalacaklar. Mediha kapıyı açacak. Çok güzel bir karşılama. Şaşıracak, mutlu olacak, beraber iftar yapacaklar. Bir sürü hayalleri var. Kapıyı çalınca, Mediha kapıyı açınca bütün hayaller bir anda sönüyor. Mediha şok olmuş bir vaziyette onlara bakıyor. Neden geldiniz, ne işiniz var burada der gibi bakıyor aslında biraz da. O sırada arkadaşlardan bir tanesi havayı biraz yumuşatmak için o diyor, içeriden çok güzel kokular geliyor, yoksa annen kadayıf mı yaptı? O sırada Mediha'nın annesi kapıya doğru geliyor. Mediha'nın annesi kapıya gelince Mediha biraz mahcup, biraz sıkıntılı. Anne diyor, sınıftan arkadaşlarım iftara gelmişler bize. Annesi de buyur ediyor içeri, buyurun diyor. Üç kız arkadaş içeri geçtiklerinde gördükleri manzara bir anda bütün heveslerini, bütün heyecanlarını bitiriyor. Çünkü yerde eski bir halı, halının üzerinde tahta bir sofra ve sofranın etrafında dört küçük çocuk. Ve sofranın üzerinde de bir tepsinin içinde bayat ekmeklerden yapılmış ekmek makarnası var. Dört küçük çocuk misafirleri görünce hemen kaçışıyorlar. Belki üzerindeki eski elbiseden utanıyor birisi. Belki birisi üzerindeki pijamadan utanıyor. Ama bir anda dağılıyorlar. Sonra iftar vakti geliyor. İftar vakti geliyor ama üç kız arkadaş eve geldiklerine bin pişman. O ağızlarına aldıkları her lokma, o yumuşak ekmekler boğazlarından demir gibi geçiyor. Ne yaptık, niye geldik diyorlar. Keşke gelmeseydik diyorlar içlerinden ama gelmiş bulunuyorlar bir kere. Mediha'nın annesi sırf böyle biraz da durumu kurtarmak için diyor ki, ya aslında ben bugün tarhana yapacaktım. Aslında kıyma almıştım, köfte yapacaktım ama işte tüpçü tüpü geç geçirdiği için yapamadım diyor. Bunu duyan küçük çocuk, evin en küçüğü, gerçekten bunlar var mıydı bizim dolabımızda diye mutfağa koşuyor. Dolabı açıp bakıyor. Bakıyor ki hiçbir şey yok. Bir öfkeyle dolabı kapatıyor ve annesine kızarmış, dolgun gözlerle bakarak sofraya tekrar oturuyor. O gün üç kız arkadaş o sofradan nasıl kalkıyorlar, eve nasıl dönüyorlar bilemeyiz. Ama gidişleri sanki düğüne gider gibi ama dönüşleri bir cenaze evinden döner gibi. Evlerinde sahura kalkıyorlar. Sahura kalktıklarında boğazlarından hiçbir şey geçmiyor.
Hatta bir arkadaşın gözyaşları önündeki yemek tabağına damlıyor. Ve ertesi sabah okula gittiklerinde ilk teneffüs bir araya geliyorlar. Durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki boğazımızdan hiçbir şey geçmiyor. Çünkü orada bir ev var ve o evde bir çocuk. Diyorlar ne yapalım? Bir şeyler yapalım. Mediha'ya yardım edelim. Acaba diyorlar para mı versek? Parayla mı destek olsak? Ama Mediha onurlu bir insan. Para vermek onun onurunu kırar. Yani bir iş yapalım derken, hani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım diyorlar. Ve kendi aralarında bir karar veriyorlar. Mediha'nın evinin bulunduğu mahallede bir markete gidip marketçiyle küçük bir anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki biz size bir miktar para verelim. Siz bununla bir Ramazan kumanyası hazırlayın. Onların evine götürün. Sanki sizin böyle bir kampanyanız varmış, Ramazan'da böyle bir güzellik yapıyormuşsunuz gibi götürün. Gerçekten bunu da yapıyorlar. Marketçi götürüyor Mediha'nın evine, bırakıyor bu eşyaları, Ramazan kumanyasını. Ertesi gün Mediha okula geldiğinde çok mutlu. Diyor ki o gün geldiğinizde hazırlıksız yakalandık. Annem çok güzel şeyler yapacaktı ama siz ansızın geldiğiniz için bir şey yapamadık. Ama yarın iftara gelirseniz bize çok güzel bir iftar yaparız beraber. Ve ertesi gün iftara gittiklerinde o gün buzdolabını açıp hayal kırıklığı yaşayan o küçük çocuk diyor ki annem çorba yaptı, annem pilav yaptı, annem şunu da yaptı, annem bunu da yaptı, annem tatlı da yaptı. Ve belki de bu Ramazan bizim gidip kapısını çalmamız gereken birileri var. Gitmemiz lazım. O kapıyı çalmamız lazım. Belki bir çocuk o gün sevinmek istiyor. Belki bir anne çocukları o sofraya baktığında hadi gelin bu Ramazan gidelim birilerinin kapılarını çalalım. Bir şeyler yapalım. Çünkü Ramazan böyle güzel.